Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing iki oynuyoruz. Arkadaşlar bu birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar biz oynuyorduk. Aslında bir tane son bir tane ikinci bölümünden çekmiştim. Arkadaşlar kusura bakmayın, tekrar oynayacağız. Artık hileli oynayacağız demiştim. Hileli oynayasım artık gelmiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu tekrar başlayacağız artık oyuna. Bu bölüm bir arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar. Hadi bakacağım. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi yapalım. Evet. Hadi. <clears throat> Hadi geçmem lazım bunu. Evet. İn bakalım yere. Evet. Hayır ya, geçti. Hah, geçmedi. <clears throat> Evet, kazandık. Evet, buraya kazandık bakalım. Evet. Evet. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar. Uy, uy takla attım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuradan geçelim. Evet. Evet. Hadi yes, kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet, şuradan bir evet başlat. Evet, geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, pardon arkadaşlar, öldüm. Evet arkadaşlar, öldük. Yani işte kusura bakmayın. Bu ne oğlum ya? Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Evet. <clears throat> Evet, başlayalım bakalım. Şimdi. Heh. Evet, başladık. Hadi geçmem lazım buraya. Bak şey. Evet, geçtik. Evet. Evet, bunu da kazandık. Kaç dakika oldu? İki dakika olmuş, tamam. <clears throat> Uçuyorum.
Arkadaşlar üç gün sonra uzay etkinliği başlıyor. Alfa T'ni açmamız lazım. Hadi ya, arkada kaldık aldım ya. Hayır. Beş öldük ya. Evet. Üçüncü olduk bu sefer. Hadi başlasın bakalım. Evet. Evet. Bakalım başla. Bana ne ya? Evet. Hadi. Hadi koşmamız lazım. Koş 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 koş. Uç. Ya altınları alamadım. Evet. Evet, koş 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 koş. Hadi. Hadi koş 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 koş. Hadi bakalım. Birinci oluyoruz. Ee, biraz da buraya oynayalım. Arkadaşlar bu oyunun arabalarının yerleri değişmiş. Evet arkadaşlar. Evet. Açalım. Hadi şöyle. Evet, güzel. Arkadaşlar biz bu oyunda Alfa T'ni açmamız lazım. Ben Alfa T'ni çok severim. En sevdiğim araçlardan biri Alfa T. O üç gün sonra uzay etkinliği başlıyormuş. Arkadaşlar ben bu bölümde etkinlikler oynamayacağım. Eğer belki yarın ikinci bölümde gelebilir arkadaşlar. Belki ama. Gelmeye de bilir, gelebilir. Evet, sandık açabiliriz. Evet arkadaşlar. Evet, tırman, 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 tırman. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi. Tek tekerle durmayalım. Hadi. Evet, on dokuz bin paramız oldu. Oo, uçuyorum. Evet. Çık. Bakalım. Hmm.
<clears throat> Hadi bakalım başla. Hadi hadi hadi. Bir oluyor. yirmi bir oldu. Hayır, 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 hayır. Aa, düştü. Buradan geçecek miyim ya? Geçemem ya. Düşemedik. Evet. Arkadaşlar burası son olsun, videoyu bitirelim. Arkadaşlar belki yarın yeni ikinci bölümümüz gelebilir. Hadi başlayalım. Evet. Evet. Evet, şurayı. <clears throat> Evet. Evet. Arkadaşlar uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Bir ara Minecraft videoları gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Burası son oluyor. Evet. Oo, ay, ya takla atamadım ya. Evet arkadaşlar, reklam. Bir dakika geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yarın ikinci bölüm belki gelebilir. Umarım videomu beğenirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.